Kızlar, tostlarınız geldi.
Tamam anne, bir dakika.
Hadi ama telefonum çalıyor, alın. Alo.
Alo, Melek nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
İyiyim, iyiyim. Neredesiniz? Ç- çocuklar ne yapıyor?
Evdeyiz. Çocuklar bahçede oyun oynuyorlar. Bir şey mi oldu?
Yok yok, bir şey yok. Birazdan eve uğrayacaktım da. Bir, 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 bir ihtiyacınız var mı?
Yok sağ ol. Bir ihtiyacımız yok.
T- Tamam. Tamam Melek.
Görüşürüz. Afiyet olsun bakalım.
Teşekkürler.
Niye ısrarla gitmek istemiyor acaba? Ama ben Arzu'ysam bu işin peşini bırakmam. Bir de zengin hala çıktı ya. Sen kimsin Yusuf Efendi göreceğiz. Ben paranın kokusunu iyi alırım.
Melek, iyi misiniz?
İyiyiz. Yani sen ne oldu böyle birdenbire?
Sokak kapısı açıktı, telaşlandım. Çocuklar nerede?
E, bahçede oyun oynuyorlar. Onlar için açık bıraktım zaten.
Ya ben girerken kimseyi görmedim. Neredeler?
Allah oradaydılar. Elif! İnci! Ay neredeler ya? Burada oyun oynuyorlardı.
Ben arka tarafa bakayım, sen de diğer tarafa bak, tamam mı?
Kızlar!
Elif! İnci! Elif!
Elif! Kızlar! İnci! Neredeler?
Anne bak ne bulduk. Ya bu da bebek ya. Minnak minnak.
Evet kızlar gerçekten çok tatlıymış.
Anne biliyor musun biz bunu bulduğumuzda miyavlayarak ağlıyordu kedi. Acaba acıktı mı? Süt verelim mi ona?
Tamam anneciğim. Hadi siz alın kediyi de eve geçin.
Nasıl yani? E şimdi eve sokabilir miyiz? Yaşasın. Hadi gel kedicik. Şimdi senin karnın doyurma vakti.
Aklımdan bin bir türlü şey geçti.
Arzu'yu mu düşünüyorsun yine?
Evet.
Boş ver, düşünmemeye çalış lütfen. Bak sabah ben boşu boşuna telaşa verdim seni. Arzu gelemez, bir şey yapamaz o bize.
Görmüşsün ama. Arzu'nun bir planı olmadan etrafta dolaşmaz.
Ben sadece canım sıkılmasın istiyorum.
Melek, ne olur bak. Bildiğin bir şey mi var? Bak eğer varsa lütfen ne olur saklama benden.
Yok bir şey. Ya hadi gel içeri geçelim. Şimdi çocuklar da duyar falan, boşu boşuna evin huzur kaçmasın.
Arzu etrafımızda oldukça bu evde huzur olmayacak ki. Diyorum ki şu nikahtan sonra acaba diyorum buralardan uzak yerlere mi gitsek? Yani şehir değiştirsek. Ne bileyim Bursa'ya mı gitsek bilmiyorum. Hiç olmazsa Arzu'dan uzakta oluruz.
Sen ciddi misin? Bu evin senin için ne kadar değerli olduğunu ben çok iyi biliyorum.
Melek, sevdiklerimden daha önemli değil benim için.
İyi de kurulu düzenimizi şimdi nasıl bırakır gideriz? Ya hem bunun başka yolları da var. Daha dikkatli oluruz, önlem alırız.
Ama bu şekilde sürekli tetikte olmak seni çok yoracak Melek.
Yani şu an sadece böyle bir endişe yüzünden, bir şüphe yüzünden.
Şüphe değil bu.
Ben bir şey soracağım. Sen benden bir şey saklıyor olabilir misin?
Hayır, hayır neyi saklayayım ki? Ya ben, ben sadece güvende olmanızı istiyorum. Yani tedirgin olmadan yaşamanızı istiyorum. Sadece bu.
Peki, öyle olsun.